Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar babamın arkadaşı böyle Japonya'dan böyle abur cuburlar getirmiş. üç tane ve bunu sizlerle din, e, yani şey yapmak istiyoruz. Denemek istiyoruz. Bakın tadı nasıl. on üzerinden vereceğiz ikimiz de. Kaç verirsek artık. Şimdi ilk önce ben şunu denemek istiyorum arkadaşlar. Merak ettim. Bakın Japonca yazıyor. Hemen size göstereyim. Şurada Japonca gördüğünüz gibi. Burada da Japonca. Hemen bunu deneyelim. Açıyoruz. Güzele benziyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ortasından kırıyorum. Bakın böyle bir şey. Bisküvi gibi. Böyle kurabiye gibi. Şimdi arkadaşlar bu arada böyle çubuklar da varmış. Bu çubuklarla şöyle yemeye çalışacağız. Şakacıktan böyle böyle alacağız. Hemen yemeye çalışacağız. Bilmiyorum arkadaşlar, biraz zor olsa bile ben deneyeceğim. Şimdi ilk ben bir tadına bakıyorum. Şöyle yapayım. Hmm. Arkadaşlar ben bunu on üzerinden sekiz veriyorum. O kadar güzel değil. Hmm.
Merhaba arkadaşlar. Ben de deneyeyim. Bakalım bu çubuklar nasıl alınıyor. Hmm, şöyle oldu.
Bence güzel. Sen on üzerinden kaç veriyorsun baba?
Hmm,
Ben sekiz verdim, bakalım kaç verecek baba?
sekiz verdin. Hmm. Ben de sana katılıyorum. Ben de sekiz veriyorum.
Evet, güzelmiş. Şimdi sıradaki çikolatamıza geçiyoruz arkadaşlar. Ee, İkinci bunu deneyeceğiz çünkü bu Kit Kat'mış arkadaşlar. Kit Kat zaten Türkiye'de de var. İlk heyecanlı, heyecanlı böyle abur cuburlarla başlayalım. Bilmediğimiz isimlerle. Şimdi bunu açıyoruz. Böyle bir şey. Hemen size göstereyim. Böyle matcha çikolata gibi bir şey yazıyor. Şurada yine Japonca yazıyor arkadaşlar. Şurada. Şimdi hemen açıyoruz. Evet arkadaşlar, yine ortadan ikiye bölüyoruz. Şöyle. Şimdi ben bir parça deniyorum. Böyle arkadaşlar. Bu da bisküvi gibi yine. Hemen çubuğumu alayım. Şöyle. Arkadaşlar içi yeşil, inanmıyorum. Hemen deniyorum. Ops. <laughs> Ben bunu elimle yiyeceğim. Çok güzel. on üzerinden dokuz veriyorum. Güzelmiş arkadaşlar. Şimdi babam denesin.
Ben de bakayım.
<laughs> Ben dokuz.
Hmm. Ben bisküvileri, bisküvileri genel olarak çok fazla sevmem. Ben bence sıradan bir şey.
Geçeriz.
Ben yedi puan veriyorum.
Tamam. Şimdi sıradaki arkadaşlar. Bunu siz hepiniz biliyorsunuz zaten. Kit Kat Türkiye'de bulunuyor. Ama bu Japonya'da bulunuyor. Bakın dışı beyaz gördüğünüz gibi. İçi Kit Kat galiba. Yine Japonca yazıyor. Açıyoruz. Evet arkadaşlar. Kit Kat'larımızı böldük. Şimdi ben ilk deniyorum. Arkadaşlar çok güzel. Ben buna on üzerinden on veriyorum. Bakalım babam nasıl puan verecek.
<laughs> Hmm. Hmm. Yani beyaz çikolata sonuçta. Hmm. Ben, ben sekiz veriyorum.
Çok güzel. Bütün abur cuburlarımızı puanladık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Like etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.